Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere şu anda piyasadaki ekran kartı kıtlığı hakkında, ekran kartlarının fiyatlarının neden yükseldiği hakkında bilgilerim doğrultusunda bazı açıklamalar yapmaya çalışacağım. Yani dilim döndüğünce bu olayın neden böyle olduğunu sizlere açıklamaya çalışacağım. Karşımda böyle üç tane ekran göreceksiniz. üç tane pencere. Bir tanesi kripto paraların fiyatlarını gösteren bir tablo. CoinMarketCap diye bir site. Bir tanesi epey nokta com. epey nokta com'dan ekran kartı fiyatlarına bakabiliyorsunuz. Bir de What to Mine diye bir site var. Madencilik yapanların ortalamada ne kadar para kazanabileceğini görebileceğiniz bir site. Şimdi öncelikle şuradan başlayayım. epey nokta com'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan R T X üç bin yetmiş yazıyoruz mesela. Şu anda R T X üç bin yetmiş ekran kartları dedim buradan. GeForce R T X üç bin yetmiş fiyatlarını bize çıkaracak. Tam tıklayamadım, bir saniye. Şuradan GeForce R T X üç bin yetmiş dedik. Fiyatlara bakıyoruz. Fiyata göre sıralı dedik. Şimdi burada benim en son sizlerle incelemesini yapmış olduğum bir kart vardı. Palit'in, e, GeForce R T X üç bin yetmiş Gaming Pro O C diye bir kartı vardı. Ben onu inceleme yaptığım zaman da altı bin altı bin beş yüz T L civarında seyreden bir fiyatı vardı. Şu anda bakıyoruz dokuz bin üç yüz altmış liraya çıkmış arkadaşlar kartın fiyatı. O dönemde altı bin liraya yüksek diyenler vardı. dört bine düşmesini bekleyenler vardı. Onlara geçmiş olsun diyorum öncelikle. Çünkü bu piyasa böyledir. Ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz. Şu an piyasadaki en uygun fiyatlı yedi bin dokuz yüz seksen altı liraya bir tane R T X üç bin yetmiş Ventus modeli var. M S I'nin giriş seviyesi ekran kartı şu anda sekiz bin liraya kadar çıkmış durumda. Şimdi bunun sebeplerine bir bakalım arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Onu göstereyim sizlere. Buradaki kripto para fiyatlarına bir göz atın. Burada Bitcoin'in otuz altı bin yüz on sekiz dolar olduğunu görüyoruz. Ethereum'un bin iki yüz otuz dolar civarında olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan burada şuradan şöyle aratabiliriz sanırım. Şuradan özellikle bir arama şeyi vardı ama onu da şu anda bulabilir miyim bilemiyorum. Özel olarak mineable, yani madencilik yapılabilecek coinler vardı. Mesela Litecoin, Litecoin de, e, kazılabilecek bir coin yüz elli dolara kadar yükselmiş. Ethereum özellikle kazılan coinlerin başında gelen bir coin'dir. Şuradan fiyat <laughs> grafiğini göstereyim sizlere. Yani ortalamada kaç dolarmış? yüz kırk dolarlarda ilerleyen Ethereum çok kısa bir süre bandında tam on kata yakın yükselerek bin üç yüz dolara yükselmiş. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu düzlükte, şu düzlükte Ethereum madenciliği yapan adamların hepsi ekran kartlarını sattılar. Muhtemelen uygun fiyatlara sattılar, elden çıkartmaya çalıştılar. Ethereum batıyor, Ethereum çöküyor falan diyenler oldu. O dönemde umutsuzluğa kapılıp bu kartları sattılar. Ethereum'un o dönemki, e, yatırımı geri kazanma oranı çok düşüktü. Yani şu düzlük olarak gösterdiğim noktada on tane ekran kartı alsanız, yıllarca uğraşsanız o ekran kartlarının parasını çıkaramıyordunuz. Ama şurada, şu gördüğünüz zirvede şu an o noktadayız. Yani bir ekran kartının madencilik yaparak fiyatını geri kazanmak son derece kolay olmaya başladı. Bundan ötürü de piyasada bir sürü insan, parası olanlar ya da şirketler de olabilir bunlar, Bir anda parayı ekran kartına bastılar. yirmişer tane, otuzar tane, ellişer tane, belki yüzer tane R T X üç bin yetmiş, üç bin seksen, üç bin doksan ekran kartlarını alıp bunları dev bir odada, dev bir hangarda şu anda madencilik üzerine çalıştırıyorlar. Bu kartlar mantıken oyuncular için üretilmiş kartlar. Ee, normalde oyunculara gitmesi gerekirken tüccarların eline geçmiş durumda ve bu konuda bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Serbest piyasa, isteyen parasını verir, yüz tane de üç bin seksen alabilir sonuçta. Buna kimse bir şey yapamaz. Şimdi buradan size şunu göstereceğim. What to Mine'dan bir tane üç bin seksen ekran kartının bize, e, sıfır nokta bir dolar kilowatt saatten hesaplandığı zaman, yani yetmiş beş kuruştan kilowatt hesabı yapıldığı zaman ortalamada kaç para getirdiğini gösteren bir tablo var. beş doksan üç demiş arkadaşlar. Burada Ethereum kazılsa bir tane R T X üç bin seksen ekran kartıyla yirmi dört saatte sizin kazancınız beş nokta doksan üç dolar ediyor. Şuradan hesap makinesiyle de hesaplayalım. beş doksan üç çarpı yedi buçuk desek şu anda. Bir tane R T X üç bin seksenin günlük getirisi kaba hesapla kırk lira kırk beş lira civarında. Bundan on tane alsanız dört yüz elli lira yapar. Bundan yüz tane alsanız günlük dört bin beş yüz lira para yapar. Bunu alma gücü olanlar var. Belki dört bin beş yüz lira gelmez, elektrik hesapları sapacaktır. Mutlaka sapacaktır. Yani tam hesaplamasıyla ne bileyim günde işte üç bin lira para gelsin. Günde üç bin lira az mı? Ayda doksan bin lira para yapar arkadaşlar. Bunu alabilecek gücü yetecek olan insanlar bu ekran kartlarını olabildiğince uygun fiyattan topladılar. Biz üç bin yetmişe altı bin lira da çok pahalı derken adamlar buradan What to Mine'dan hesaplamalarını yaparak aa ne kadar ucuzmuş hemen yüz tane alalım falan dediler büyük ihtimalle. Ve bu stoklar bu şekilde tükendi. Ekran kartıyla ko-, kripto para kazmanın çok fazla yöntemi olduğu için de sadece R T X serisi ekran kartları değil, piyasadaki düşük güç tüketimiyle yüksek hash performansı veren bütün ekran kartları değere bindi arkadaşlar. Şu anda, e, epey nokta com'da ekran kartı arattırdığınız zaman burada G T X bin altı yüz elli Super bile bulamıyoruz şu anda. Yani sanırım bunları bile alıp artık mining'e falan kullandılar. Ben öyle düşünüyorum artık. Çünkü fiyatlar aşırı derecede yükseldi. G T X bin altı yüz elli Super fiyatlarına bakıyorum. iki bin lira ile iki bin altı yüz lira arasında değişiyor. Bu kartların fiyatları bin beş yüz liraydı arkadaşlar ve dolar daha yüksekken bin beş yüz liraydı. Bunu şu anda engelleme şansımız yok. Pandemi dolayısıyla, salgın dolayısıyla şu anda ekran kartlarının üretimi az ama mining tarafındaki kar oranları doğ-, doğrultusunda da bunun isteyeni çok, talebi çok. Bir ürünün üretimi azsa, talebi de çoksa ne olur? Tabii ki fiyatı yükselir. Şu anda o yüzden P C toplamayı düşünenler varsa bence toplama tarafından kesinlikle elini eteğini çeksin.
Piyasadaki uygun fiyatta hazır sistem P C'leri bulmaya çalışsın. Çünkü hazır sistemlerden de yakında bulamayacaksınız arkadaşlar. Eğer hazır sistem üreticileri gerçek anlamda, yani piyasada bu gördüğünüz Teknobiyotikler, Game Garage'lar, işte ne bileyim İtopyalar vesaire isteseler öyle güzel fırsatçılık yaparlar ki aklınız şaşar. Yani o adamlar şu anda o ellerindeki hazır sistem için tuttukları ekran kartlarını iki üç katına koysalar belki satılacak durumda. Böyle bir talep var piyasada. Ama sanırım hazır sistem tarafında satmak daha karlı olduğu için, birazcık da tabii ki müşteri kitlesini düşündükleri için, hani bu damgayı yememek için ellerinde tutuyorlar ve mantıklı olanı yapıyorlar. Hazır sistemlerdeki ekran kartları şu anda hala neredeyse geçtiğimiz senenin fiyatlarına satılıyor arkadaşlar. O yüzden şu anda P C toplama yapmak hayaldir. Bu ekran kartı piyasasında, bu kripto paraların böyle sekiz kat on kat yükseldi bu piyasada, Bitcoin'in otuz altı bin dolara çıktı bu piyasada, bu kadar da karlı bir şekilde madencilik yapılan bir piyasada ekran kartı bulmanız çok zor arkadaşlar. Böyle bir bilgi videosu çekmek istedim. Yani bu konuda bilginiz olsun istedim arkadaşlar. Ben de çok aşırı derecede bilgili değilim. Daha çok bilenler varsa, daha bu konuya hakim olanlar varsa yorum kısmında mutlaka yorumlarını bekliyorum. Bu konudaki fikirlerinizi, görüşlerinizi de bekliyorum. Ama şunu söyleyeyim, maalesef kötü haber olarak söylemek zorundayım. Ekran kartı fiyatları düşmeyecek. Muhtemelen yeni çıkacak olan bu R T X üç bin altmış daha piyasaya gelmeden stokları da bitebilir. Yeni gelecek olan belki fiyat performans işte beş bin altı yüz X T değil de altı bin altı yüz X T çıktığında yine maalesef ki madenciler tarafından hepsi böyle toplanabilir piyasadan, bilemiyoruz. Umarım fiyatlar düzelir. Umarım bu dünya düzelir. Umarım bu madencilik olayları artık biraz dizginlenir ama hani gördüğüm kadarıyla bu konuda çok umutlu olmamamız gerekiyor. Ekran kartınız, elinizde ekran kartı varsa sahip çıkın. Onlara bile alıcı gelecektir diye düşünüyorum. Bana satsan onu kanka diyenler falan çıkacaktır. Bence elinizde güzel bir ekran kartı varsa sahip çıkın ve şu anda bilgisayarınızı yeni bir bilgisayar almak istiyorsanız olabildiğince hazır sistem tarafında uygun fiyatlı bir şeylere bakmaya çalışın diyorum ve bu videoyu sonlandırıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.